Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Bugün yanımızda yeni birisi var. Karşınızda
Benim adım Nahsen. Merhabalar.
Yanımda Nahsen var. Birbirimize silah tutuyoruz. Hasar veremiyoruz ama. Gel şuradan. Bak.
Nasıl ateş ediyoruz ben bilmiyorum.
Ekrana basılı tut.
Aha. Ateş edilmiyor. He tamam.
Gel.
Geldim.
Bak şimdi seni şuraya götüreceğim.
Bekle, headshot dur.
Press this.
Headshot.
Öyle değil, böyle headshot çekilir.
Tamam.
Gel. Şimdi burada oyunlar var. Şimdi şunlara vurmaya çalışacaksın. Denk getirmeye çalışacaksın.
Aha, denk getirdim.
Tık.
Çok kolay.
Minik yap. Minik. Minik başta birazcık zor gelebiliyor ama sonradan yapabiliyor. Ben ilk bölümde part 1'de oha yaptım. Part 1'de bunun için cebelleşmiştim. Yapamadım. Başkalarını yaptım. Ama şimdi tekte yaptım.
Aa, ben de yaptım.
Ama şimdi yapamıyorum.
Niye acaba?
Aha yaptım. Şşş. Tamam, şimdi şöyle alıştırma salonu var bak. Beni takip et.
Aha yaptım.
Sen de yap. Şu an benim ne yaptığımı görebiliyor musun? Neyse gel. Şöyle yakından vurmak çok kolay ama. Tık. Tık. Nahsen gel. Nahsen. Gel bak, buradan başlayacağız, tamam mı? Gel. Başladı. Bak şuradaki şeylere vurup ilerlemeye çalışacaksın. Aşağıda süre sayıyor. 17 tane var. Silahı basılı olarak silahı al ve basılı tut. Ve denk getirmeye çalış.
Evet arkadaşlar, hepimize birer tane patlamış mısır.
Bir şeyin YouTuber'ın dostu olan patlamış mısır.
Dünyanın en güzel şeyi olabilir.
Abartma. Şunu kırdım. Şimdi Nahsen burada parkurlar var.
Yok ya. <laughs> Neredesin sen?
Buradayım.
Zıpla be. Görmüyorum ben seni.
Sen daha başlasın. Sen daha başlasın. Ben böyle biraz ortalardayım.
Dur senin yanına geleyim mi? Süre çok da önemli değil. Aşağıda süre sayıyor. İşte rekor kırmak istiyorsan bunu yapıyorsun. Ha, alo.
Biliyorum. Aa, burada 17 şey yazıyor.
Buradayım. Bak bak şuralarda da var. Her yerde var. Her yerdekilerini vurup şey yapacaksın. Hepsini vurmaya çalışacaksın. Gel buraya. Gel. Bak burada bir tane var.
Tamam. Bir dakika lan.
Parkur var burada.
Bir dakika, bir tane daha var.
Tık tık. Ben buraları vurduğum için.
Hop. Hop diyeyim. Ya tövbe.
Aga nasıl yapamıyorsun ya? Çok basit.
Ya biliyorum yapayım da. Kendi kendine bir şey. Yoksa ben proyum biliyorum. Değil mi?
Aynen. Aynen. Aa bak sen böyle yapamıyorsun. Sen bitirene kadar ben parkuru tamamlarım. Şurada da bir tane var, gördün mü?
Gördüm. Onu yaptım zaten az önce.
Tık tık. Düştüm.
Ay. Lan tövbe.
Çıkamıyorum. Yardım et. Çıktım.
Botlar yapamaz işte.
Bot mu? Hayırdır lan? Sen az önce kaç kere düştün? Sen de düştün. <laughs> Bir dakika. Parkur yeti.
Arkadaşlar
Aha. Oha. Oha.
görüldü görüldü görüldü.
Tamam.
Az.
Aha ben buraları boş bırakacağım zaten şey.
Ya tövbe estağfurullah tövbe.
Şuraları yapmama gerek yok. Bak burası birazcık zor. Ben burada ilk başlarda yeni yeni alışmışken cebelleşmiştim. Orada değil. Benim geldiğim yerde.
Ben de canım
Parkur yapamadan geliyorsun değil mi?
Evet. Cebelleşiyorum şu an yanımda.
Merhaba bak ben geçtim. Ağla.
Merhaba. <laughs> Arkadaşlar eğer bu video 2500 like gelirse devamı gelecek.
İşte.
<laughs> Gelmeyeceği için.
Arkadaşlar.
Ama gelir ya.
Nersen haklı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Özellikle de şu abone olmayan tayfa. İzleyenlerin %95'i abone olmadan geçiyor sadece. Beleşçi. Ya abone olsan ne olur zaten.
Niye acaba? Niye acaba?
Acaba neden?
Aa, zombiler gelmiş. Öldür.
O değil lan, o değil. Gel gel.
Ha.
Onlar gösteriş amaçlı. Şimdi gerçek oyun burada.
Gelsene bana.
Gerçek normal dünya mı? Nether mı? Bak şurada Nether var. Yoksa End mi?
Nerf Arena.
Roy, o güzel değil.
Nedir?
Nether mı? Tamam. End de var ha.
Nether'a gidelim bir. Bakalım hele.
Dur, Ultra Mega. Aa, açılmıyor. Burası kapalı.
Kapalı mı?
İlk başta dünyayı yapmamız gerek.
Tamam, gel yapalım.
Hard mode alayım mı?
Yok.
Tam orta seviye. Uygun mu? Gel gel bura bura.
Ne bileyim ben. Allahu Ekber. Arkadaşlar dünyamıza geldik. Bismillah diyerek var.
Neredesin?
Ben buradayım.
Gel gel bak bak. Gel.
Geldim.
Bak şimdi. Şunun üstüne atla.
Olmadı.
<laughs> Gel, zombileri bulmamız lazım şimdi.
Gel.
Burada slime var. Oo, iyisin ha. Yine paralar geliyor.
Benim için
Paraları al.
Aldım aldım.
Kaç param var?
Benim. Bunu mi?
Aha.
6. Gel buraya gel.
Yok lan. Şu şu.
2000, 2200. Ay 1260.
Bende de 1260. Paralarımız ortak o zaman.
Aynen.
Burada bir sürü slime var. Benim yanıma gelecek mi?
Ben öldürüyorum. Oyun oldu.
Yemin et.
Ha bak. Hayır. Evet.
Sen şu an bir baklandı. Neredesin sen şu an? Aa, seni görüyorum. Bro, aa çıktın. Öleceğim. Oğlum çok hasar vuruyorlar. Çok hasar vuruyorlar. Dedim bir şey olmaz, aralarından geçeyim dedim. Araya sıkıştırdılar beni.
Arkadaşlar ben 2 dakika sonra geliyorum, bekleyin. Cemal gel şurada oturalım.
Pillager'lar geliyor. Aha geldiler güçlü adamlar, bana yardım lazım. Ölüyorum.
Ben giremiyorum.
Hayırdır.
Sen kaç, ben 2 dakika geleyim.
Tamam. Tık. Hop, creeper patladı. Katıldı yazıyor. Aa!
Arkadaşlar Turan taktiğiyle içlerinden geçeceğiz.
Turan taktiği işe yaramaz.
Yolda bize hilal taktiği yaparız.
Aldım. İyi misin?
Ben mi?
Aha.
Giriyorum.
Birazdan boss gelecek bu arada, haberin olsun.
Geldim. Abo.
Oh. Bu arada creeper'lar geliyor, onlara dikkat et.
Kim baba? Tabii.
Onlar uzaktan nişancı. Ben şu an adamlarla uğraşıyorum. Yardıma geliyorum. Şu ok atan pillager'lar çok güçlü. Bana bir lazım yardım lazım. Uzaktan yardım ediyorsun değil mi?
Aynen.
Tamam, öldürdüm.
Tamam öldürdüm.
Kim öldürdü?
Ben.
Ben öldürdüm.
Tamam ben mi?
Gel bak, şuralarda hediyeler var.
Nerede?
İçeride dolular. Burada şalter var, indiriyorum.
İndir lan.
İndirdim. Increte. Aa, kapıyı örttü. Şu kapı açıldı. Gel şuradan çıkar.
Arkadan zombi geliyor.
Ben enerji içeceği almaya gidiyorum.
Vurmasana. Ne vurayım lan? Nereden enerji?
Geliyorlar. Bolca geliyorlar.
Gelsinler. Aileleri gelsin.
Havada duran bir şey var. Görünmez olan bir şey var.
La tövbe yarabbim tövbe. Bak gelmeyin lan.
Benim canım çok az. Eve sığınıyorum ben. Evlere girebiliyoruz. Ölürsen gider bu arada.
Ölmem ölmem ölmem.
Kaç kaç, ben arkana sıkıyorum.
Gel.
Oha oha. Kaç kaç. 1,5 canım var. 1,5 değil de yarım kalbim var. Yarım canım. Headshot. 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 Gel. Tamam. Boss gelecek.
Gel. Gelsin.
Oradalar mı?
Buradalar. Evin içine saklanalım. Hatta şeye çıkalım.
Gel gel. Ev burada. Elim boş bir şekilde bas. Ölüyor. Tık, öldürdüm. Gel. Geliyorlar.
Silahları değiştiremiyoruz mu?
Gel.
Bekle, enerji şey gideceğim.
Oğlum mermi koş. Pillager var. Pillager var. Yardım et.
Geldim.
Öldüm.
Öldü mü?
Öldüm ben.
Ben öldüm mü?
Ha.
Ya gelmeyin lan.
Doğdum.
Gel buraya. Gel lan köşeye, gel köşeye.
Bırak lan onu. İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Canını yenile sen. Adamlar. Aha dur, burada pillager var. Bu arada buralarda saklanan bir pillager var. Bunlar sadece pillager'lardan çıktığı için.
Öldürdüm.
Tamam, hepsini temizlemişiz. Boss var. Şu pillager boss.
Oldukları.
Pillager boss. Oha. Pillager boss.
Bunları kesmek çok zor. Oha. Vuramıyorum aga.
Yumrukla da.
Ya bunun adı nerf. Amaç nerf. Tık. Öldürdüm.
Tamam.
Boss nerede? Boss, boss. Boss burada. Boss burada. Sen burada mısın?
Arkadaşlar
Bir dakika, hayır. Hayır. Hadi öl lan artık. 5 saat ölmedi. Tık. Son vuruş. Ben hayır ya, sen aldın.
yanımda.
Çıkışı. Çıkış.
Ne çıkışı nereden basılıyor?
Ben çıkıyorum zaten. Tamam, sen de çıkarsın otomatik.
Arkadaşlar yeni bir arkadaşımız katıldı. Kendisi kardeşim olur.
Oyuncu 2 katıldı oyuna. Burada Blaster Shop var. Silah dükkanı.
Yeni silahlar alalım o zaman. Tavuklu tavuk neyse.
2000 TL'ye bir ok var. Şu 3000 TL. Bu 1000 TL. Bu 2000 TL. Bence kılıncı alalım.
Kılıç alalım en iyisi. Bu mu?
1000. 1000. Heh, o 1000.
Ben aldım. Ben nasıl alınıyor?
Kendisi geliyor.
Tamam aldım ben.
Gel çıkalım. Hop alo. Bu kim lan?
Ben de bilmiyorum. Takılı kaldı. Ya hadi bir daha girelim diyecektim bura.
Sunucuya biriler girip çıkıyor ama kim bilmiyorum.
Nether'a girelim.
Nether'a girmek için bir dakika bak. Şu yukarıda bir yer var. Bak.
Evet gitti.
Bak bir tane daha kaya bas.
Bastım bastım. Gel.
Burası neresi bir bakalım. Aynı yer mi? Ben kaldım.
Ben çıktım.
Bir dakika. Oyuna yine birileri katılıp çıkıyor. Ha, server olduğu için ha?
Ben neredeyim? Heh.
Lan neredeyiz biz?
Gel gel gel.
Kilitliymiş aga buraya.
Görmüyor mu kör? Heh.
Sadece End, hadi End kilitlidir bence.
De.
End güzelmiş bu arada.
Nedir? De.
Hadi bu sefer anormal zorluğu alıyorum.
Tamam.
Şunu da bu olsun hala. Gel.
Oh.
Yanımızda birisi var ama.
Kim olduğunu bilmiyorum. Neyse gel. Ben neden başlamıyorum?
Gel gel, buradalardır. Buradalar. Bunlar ne lan? Aga çok iyi. Yakın mesafe ikili. Çoklu vuruş.
Ben bile kaldım ha.
Buradalar. Bir creeper bir de iskelet. Öl. Öl. Sana yardım lazım. Bir dakika geliyorum.
Öldüm.
Yemin et.
Yemin.
Gel. En iyi canlarını azaltmışsın bunu. Of. Of. He, of. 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 Çok iyi öldürüyorum.
Hepsinin canlarını kaybettim ha.
Dur, seni kurtarmaya geldim. Kurtaramıyor mu? Dur. Nasıl?
Şunu teneffüs yap hele. <laughs>
Olmuyor ki. Lan yanlışlıkla elimle öldürdüm. Aa.
Kim o?
Aa.
Anne.
Öldüm. Ben de öldüm.
Ben de öldüm. Tamam yersin.
Ben de öldüm.
Patlamış bir silah dondurma mı?
İkimiz de öldük.
Heh, ben geri doğdum.
Mısırlar finito. Bu arada Cemal, mısırlar finito olmuş.
Buradalar. Tamam. Geldim. Adamlar burada bu arada, gel. Hanginiz lan o beni öldüren? Neredeler?
Bir tanesi yanında
Geliyorum. Aha burada.
öldürdüm.
Öldürdüm.
Oh.
Koşma animasyonu çok iyi bu arada, baksana. Bana bak.
Ne güzel.
Bak.
Ne güzel hızlı koşuyor.
Bir dakika ya, demircide sandık var mı?
Olabilir.
Aga be, sandığı kaldırmışlar. Lan boss var. Gel lan.
Öldüm.
Aga niye bu kadar hızlı ölüyor? Bana gel.
Creeper patlattı, ne yapayım?
Yaşatamıyor mu seni ya? Kalk lan kalk.
Sen de ölünce herhal.
Aa!
Geber geber.
Aa!
Geber geber bir şey olmaz.
Oha!
Ya kardeş geber.
Eyvallah. Creeper hepsini de aldı. Sinir bozan çok kötü ya.
Arkanda, arkanda, arkanda.
Nereden biliyorsun?
İzleyebiliyorum.
Sen şu an şuradasın değil mi? Şu an sana bakıyorum. Tamam.
Ok. Let's go.
Aha örümcek. Örümceklerin dekorasyonu çok iyi bu arada. Aga şu an sana geliyorlar.
Gelsin bra bra.
Tamam. Bundan sonra oku alalım mı?
Let's go.
Torun çekicini alalım. 5000 TL'ye.
Tamam. Ama paramızı biriktirmemiz lazım.
3000 ya da hatırlamıyorum. Geldim. Eh.
Ha. Öldüm ya.
Kanka. Her şey, tüm hepsini kendine alma. Bana da bırak da yardım edin.
Benim adım Sultan Alparslan.
Borolo. Ha.
<laughs> O yüzden. Ben niye daha canlanmadım?
Aga.
Ha.
Bak burada ne var?
Tamam.
End boyutu.
Wow. Ben daha canlanmadım ama geldim. Geldim geldim geldim. Neredesin?
Buradayım.
Buradayım.
Dur Şehan, kaç bir tanem. Rızık zamanı.
Koş. Geldim ha.
Düştün. <laughs> Parkur ustası değilsin.
Arkana bak, arkana arkana.
Tek başına gitme. Öldün mü?
No.
Tamam. Oğlum dur. Arkanda. Öldürdüm. Sen zombiyi öldür. Oğlum öldürsene.
Ben uzaktan nişangah yapıyorum.
Oh. Creeper patladı, Creeper. O Creeper'lar hasar vermiyor süs olarak. Tık. Zombi. Şu kim ya? Oyuncu 2.
Onu ben ne bilmiyorum. Bir girip bir çıkayım, bir girip bir çıkayım.
Lan.
Onu ben de anlamadım.
Yönetici olabilir veya bir bug olabilir.
Ya da bir atmış.
Ölüyorum. Yönetici zaten admin demek değil mi?
O da doğru.
Öleceğim mi? Kaç. Benim canım bir buçuk. Bir buçuk kalbim var, kaç. Run. Run. Kalenin içine gir. Boss. Benim bu arada 12 mermim kalmış. Speed. Speed iksiri aldım. Of, 45 şeyim oldu. Mermi oldu. Nerede? Aha. Sık. Ben tutturuyorum ha. Sen şu ana kadar hiçbirini tutturamadın. Hop, ben öldürdüm.
Ben kalenin üstündeyim ha, söyleyeyim.
Ben de üstündeyim.
Ana.
Ne oldu lan? Pilot oldu.
Terbiyesiz konuşmayalım lütfen.
Tamam.
Ayıp oluyor.
Ali Bey, ay Muhammed Bey, kısa olsun lütfen. Ben aksiyona doluyorum.
Ya Allah. Tövbe.
Abi boss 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 var. Kaç, kaç boss var. O boss, o boss. Şu an bana bir şey yapamıyor. Çok uzaktayım. Sen kaç.
Bir de zor şey aldık ha. Zor şey aldık bir de.
Lan çık da git. Ne yanında gay?
Aga. Bizim yapabildiğimiz her şeyi onlar da yapabiliyor bu arada. Onlar da trombolinden zıplayabilir.
Gene geldi git.
Onlar da koşabilir. Koşamaz da yani. Onlar da bir şeyler yapabilir yani. Yağmacı bende. Yağmacı bende. Yağmacı diyor işte şu büyük map. Büyük sağ. Tık. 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 Küçüğe geçtim. Küçüğe geçtim. Tavuğa geçtim. Tavuk silah.
Ben yakın mı?
Yakın. Yakın mesafe. Yakın mesafe oynuyorum ben. Aa, yakın mesafe oynayınca can alıyor ha. Can çalıyor. Ben öldürdüm.
Ben uzaktan vurayım ha.
Ben kılıçla bir darbe indirdim, öldü. Speed iksiri var.
Benim.
Aldım.
İçeride gene var.
Ağla.
Kalenin içinde.
Ben alacağım.
Ne haber? Hadi.
<laughs> Yoktu ki.
İyi. İyi bok ye.
Hey.
Sana bana dedin. Demek çaldım.
Ölüyorum.
Geber.
Oğlum. Bug var.
Ne var?
Havadayım.
Bak. Aha ben de havadayım. Bak.
Dur lan, şu büyük boss'u burada yeneriz. Sonuna kadar gidebileceğiz mi?
Patlamış.
Videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.
Bay bay.